Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere yeni bir teknik pivot tablo ile ilgili tekniklerden birkaç tane göstereceğim. Bunlardan birincisi alan ayarları, Field Settings. Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Tabii ki Excel'deki teknikleri de sınırlandırmak mümkün değil. Fonksiyonlarla ilgili teknikler, pivot tablo ile ilgili, biçimleme ile ilgili, koşullu biçimlendirme ile ilgili görüyorsunuz. Filtre ile ilgili, sıralama ile ilgili olaraktan biz bunları sizlere aktarıyoruz. Bir kısmı da tipler şeklinde, yine öyle de bir video grubumuz var. Excel tipleri, ipuçları, hintleri falan gibi de düşünebilirsiniz. Amaç sizlere yine etkin kullanımlar sağlayacak teknikleri göstermek. Tabii ki temel bilgi olarak belli sayıda fonksiyonları, belli kullanımları bilmek lazım. Bunlar da işin ekstrası. Şimdi pivot tablo oluşturayım. Biliyoruz artık onu. Seçeriz, sütun seçeriz, satır seçeriz. E, neyse ben bir kontrol A yapayım. E, ondan sonra ekle, insert'ten pivot tabloya gittim. Arkadaşlar e, ne olabilir? E, satış elemanlarının markalar bazında sattıkları tutarları göreyim dedik ve çeşitli filtreleri de ürün kodu olabilir, müşteri olabilir vesaire buraya aldım. Tabii pivot tablonun hemen tasarımı, dizaynı, ondan sonra bir miktarda renkle şöyle biraz e, şeyimiz e, e, canlansın. Evet, koyunun e, bunu yaptım. Görmüş oluyor. Tabii biçimlere girmiyorum artık, sayıları, biçimleme vesaire olabilir. Alan ayarları esprisi pivot tablonun tam ortasında duruyor. İşte burası tutarı koydunuz. E, adeti de koyabilirdiniz. Bunların her biri birer alan pivot tablonun. Tabii çok sayıda genellikle sayısal alanlar, yani tutardı, adetti gibi. Şimdi üzerinde sağ tıklayarak da bunları görmek mümkün. Alan ayarları gördüğünüz gibi değer alan ayarları, field settings. Ondan sonra arkadaşlar value field settings, özür dilerim, olarak geçiyor. Bastık. Önemli çünkü bakın pivot tablonun ne yapacağını yapıyor. Tabii her biri için ayrı yapabilirsiniz. Onu sayacak, bunu e, toplayacak gibi olabilir. Farklı farklı anlamlara gelebilir. Bunun ortalamasını alacak gibi olabilir arkadaşlar. Toplamak, saymak klasik anlamda. Tabii daha ötesi de var bunun. Değer alanı ayarlarının arkadaşlar minimum, maksimumlarını alabilir. Ondan sonra. Bu arada neyin maksimum, neyin minimum, neyin toplamını aldığı da şöyle düşünebilirsiniz. Burada bir iki yüz seksen sekiz veya iki bin beş yüz duruyor burada. Ondan sonra aslına bakarsanız şöyle bunun üzerinde bir çift tıkladığınızda bakın bu dört kaydın üstü, yani detayında bu şekilde açmak mümkün. Bir önceki sayfaya görüyorsunuz. Tekrar pivot tablomuza e, dönelim.
Evet. E, çok sayıda tablo olunca bu şekilde e, kayboluyoruz gördüğünüz gibi. beş yüz on bir demiş. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan bakalım. Demek ki burada alan ayarlarından value, değer alan ayarları, e, value field settings'ten bakın istediğimiz gibi toplayabiliyoruz. Sayma vesaire onları yapabiliyoruz dedik. Bir de e, toplama getireyim. Şunu da toplama getireyim. Evet. Buradan ikincisini seçemedik. Onu buradan yapayım. Ee, şurada kenarda kutu var. Oradan açtım. Okundan toplama. Bakın tabi e, detaylı bunlarla ilgili çalışmalarımız çok. E, sağ tıklıyorum. Bir de değer alan ayarlarında ben şunu göstereyim. Değer gösterimleri. on dört tane, on beş tane burada görünüm var. Sık yaptıklarımız neler? Mesela genel toplam oranları. Ne anlama geliyor? Şunu şöyle biraz azaltayım, daha küçülteyim. Bizim buradaki gitti mi şey? Tekrar yapalım. Diğer alandan yapmışız. Tablomuzu yüzdesel gösteriyor. Yani e, en burada atıyorum elli bin, yüz bin yazıyorsa bunu yüzde yüz kabul ediyor. Bütün toplamları oranlıyor. Hepsini bunu oranlıyor. E, isterseniz tabii ki sıralamak yine söz konusu. Ondan sonra arkadaşlar tabii bu daha farklı görünümlere de sahip alan ayarlarından. E, her birini sütun ve satırlar içinde ayırabilirsiniz. Yani siz bu arada bu satıcının dört marka için satışını parçalamış olabilirsiniz. Sanki hani şöyle yapılmış da e, bir pasta grafik e, çizilmiş gibi arkadaşlar. Ondan sonra düşünebilirsiniz. Onları gösteriyor. E, daha fazla da yapabilirsiniz. Çok sayıda seçeneğimiz var. Birbirlerine artış oranları, e, birbirlerine oranları vesaire buradan göstermek mümkün. Bununla ilgili çalışmamız e, çok sayıda var. Buradaki vurgulamak istediğimiz özellikle pivot tablo oluştururken dikkatinizi çekmek istediğimiz arkadaşlar bu değerler kısmı, yani düşünürseniz satırda sütunda yer alacak e, alanlar ve değer kısmı, bunlar daha çok sayılacak, toplanacak bilmem ne. Buraya siz şeyi aldığınızda, atıyorum böyle bir şeyi ürün adını aldığınızda arkadaşlar bunu ne yapacaktır? Toplayamayacak, sayacaktır zaten. Ama sayısal alanları aldığınızda onları toplayacak, saymak isterseniz sayacak ama ortalamasını, maksimum minimumunu alacak. Yani pivot tablonun hesaplama ile ilgili işlemleri burada. Daha üstüne üstlük de Değer alan ayarlarından, Value Settings'ten sadece bunlar değil, değer gösterimiyle ilgili de buradan e, farklı farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Hani bir tanesini gösterdim. Ondan sonra farklı kullanımlar var. Zaten e, diğer video gruplarımızda geniş olarak pivot tablo en önemli araçlardan biri. Çok önem veriyoruz biliyorsunuz. Çok da farklı uygulamalar yapıyoruz. Belki hani yüze yakın videomuzu sadece pivot tablo için arkadaşlar görebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.